Değerli izleyicilerimiz, şu anda Bafra'nın merkez dışında kalan ikinci büyük mahallesindeyiz. Burası Çetinkaya Mahallesi. 1700 nüfuslu bir mahalledeyiz şu anda. Yanımda da köylülerimiz var. En büyük şikayetleri de Bafra merkez mahalleler gibi vergi verdiklerini ama merkez mahalleler gibi hizmet alamadıklarını belirtiyorlar. Yolları görüyorsunuz diyorlar, sularımız sıkıntılı diyorlar. Buraya hizmet istiyoruz diyorlar. Şimdi biraz onları dinleyelim. Sonrasında da yavaş yavaş köyü de biraz turlamak istiyoruz. Şuradan kameraman arkadaşımızdan rica edeceğim. Köyde biraz yolları da gösterebilirse.
Petakları bir görsen var ya, su içmezsin. Elini bile yıkamaz o petaklarda.
Neden? Sorun ne peki? Neyden kaynaklı?
Kaç senelik petaklar. Su petakları yani içme suyunun. Bu petaklar.
Yok yok, yeni değişti abi.
Peki ne yeni değiştiler? Ne yeni değiştiler la?
Su petekleri hangi su peteği?
Hattı değiştiler mi hattı? Hatları.
Hattı mı? Ha, hattı var.
Hatları diyeyim ben hatları.
Ha, hattı başka.
Değiştiler hatları. Kaç 80'lerden katlar.
Ya ama yeni su peteği şey.
Hanımefendi, kısacası Bafra Belediyesi bu mahalle diyor ama burası mahalle değil.
Simsiyah.
Burası köy statüsünde kalmış. Ha, Bafra Belediyesi burayla ilgilenmiyor. Kısacası bu.
Hizmet almıyorsunuz yani.
Hizmet yok. Hizmet denen bir şey yok bu köy.
Ama en çok oy da AK Parti'ye çıkıyor.
Bakın %90 oy çıkar bu köyden AK Parti'ye.
Ya şimdi
Bakım sıfır. Siz de geldiniz, yürüdünüz, sağını solunu gördünüz. Yani iyi kötü. Biz, ha siz yine buradan geldiniz. Şuradan geldiniz belki de. Ana yol.
altyapı yapacaklardı.
Heh.
Bir oradan başladılar, bir oradan başladılar, çektiler gittiler.
Bir dahaki seçime kadar gelen giden yok.
Seçime kadar daha gelmezler dediği gibi. Her yolun başından 100'er metre yaptılar. Yani hemen hemen herkes makinaları gördü. Makinalar gitti ondan sonra.
Havuz gibiydi havuz gibiydi.
Yok, şu anda yok, çalışan yok.
Şimdi sizin temel şikayetlerinizden bir tanesi yollar, ikincisi de su.
Altyapı, su, ondan sonra biz tabii şu anda hükümeti konuşmuyoruz.
Altyapı.
Bafra Belediyesi'ni konuştuğumuz için hükümetle ilgili konuşmalarımız onlar hükümetten birisi gelirse. Biz sadece Bafra Belediyesi'nin bu bizim mahalleye vermiş olduğu değeri beğenmiyoruz. Burası hiçbir kenar mahalle gibi. Şu anda vergilerimize geldiği zaman Bafra'nın merkez mahallesiyle beraber emlak vergisi veriyoruz, su vergisi veriyoruz. Her şeyimiz, elektrik, her şey şehir statüsünde. Ama hizmete geldiği zaman sıfır. Bugün Bafra'daki Çilehane Mahallesi'ndeki bakın burada var mı görüyor musunuz? Yok. Bu kadar benim söyleyeceğim. Ben memnun değilim.
Siz diyorsunuz ki şehir statüsünde eğer vergilerimizi veriyorsak şehir statüsünde de hizmet almak
Aynen.
Eski
istiyoruz diyorsunuz.
Aynen.
belde burası.
Değil mi?
Burası köy değil. Burası eski belde. Şimdi gidin.
Benim gözümde köy yani.
Gidin Kızdağ'ına şimdi. Alaçam'ın yüksek köylerine hep asfalt, beton. Mahalleleri bile öyle. Aha burada Hıdıralaç köyü var örnek. Beton. Kaymak gibi yol var. Biz burada yani bu yol ne demek ya? Hangi çağdayız biz? Biz başka lüks bir şey istemiyoruz ki ya. Yol, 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 kaldırım, altyapı. Başka bir şey istemiyoruz ki biz.
Bu kadar basit.